Merhaba arkadaşlar. Ninjago X kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jay'in savaş robotu paketini tanıtıyorum. Gördüğünüz gibi yine bir Ninjago seti. Hemen başlayayım arkadaşlar. Şarjım birazcık az. Evet arkadaşlar, arkadan kardeşim ağlıyor. Şimdi hemen mini figürlerle başlayalım. Burada Yıldırım Ninjası Jay. Jay ne yazık ki Ninjago Dragons Rising'de hafızasını kaybediyor. Ben buna çok üzüldüm. Bayağı üzüldüm. Gördüğünüz gibi bence güzel. Ama dizide bu kostümü yok arkadaşlar. Ben ona birazcık yani Lego olmayan karakterleri yapıyor arkadaşlar. Ya belki ben olsam ben de öyle yapardım. Neyse. Gördüğünüz gibi bence güzel bir figür olmuş. Hemen diğer yüzünü göstereyim. Diğer yüzü de Jay suratı böyle. Gördüğünüz gibi. Burada Ninjago Hoca bir şeyler yazıyor, bilmiyorum. Burada böyle nasıl desem diyemiyorum arkadaşlar, bulamadım. Buradan yine herhalde C yazısı var. Gördüğünüz gibi kemeri var. Çok detaylı yapmışlar bence. Şurada ne var pek emin değilim. Şöyle bakın. Halat gibi bir şeyler var. Sonra başka ne var? Hemen kaskına gelelim. Kaskı bildiğimiz 2024 kasklarından ama çok gözükmedi arkadaşlar. Şöyle hemen. Hemen diğer en sevdiğim Lloyd figürlerinden biri olan Master Lloyd'a geçelim. Bu ikinci sezon part 1 seti ama Master Lloyd ikinci sezon part 2'de çıkıyor arkadaşlar. Bakın burada Lloyd'un orijinal kılıcı var. Burada bandananın saçı var. Bende hiç normal saç yok. Ona üzülüyorum. Normal bu da aynı Lloyd suratı. Kaç yıldır aynı Lloyd suratını kullanıyorlar. Yani Ninjago Dragons Rising hariç. Burada kaynak ejderha sembolü var. Tam göremiyorsunuz. Şurada bakın. Şurada. Kaynak ejderha sembolü var. Ha, bakın şöyle gözükebiliyorsun. Ve zincirlerle kaplanmış. Burada herhalde L yazısı var. Bilmiyorum Ninjago Hoca.
Şöyle bir gelelim. Usta Wu'nun kıyafetini birazcık benzetmişler. Çünkü adı zaten Master Wu. Master de zaten usta demek. Burada yeşil kemer. Yine ip gibi bir şey. Burada da ayağına bir şeyler takmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada kaynak ejderha sembolü var. Gördüğünüz gibi şöyle koyalım seni de. Hemen Wolf Mask Warrior'ımıza geçelim. Pençeli Wolf Mask Warrior'ımız. Ben Ninjago'da ilk önce bunu direkt böyle şu kafası sanıyordum. Direkt böyle dur şöyle göstereyim. Ben bunu şöyle sanıyordum. Bakın ben böyle sanıyordum. Ama kafa takıyorlarmış. Öyleymiş. Şöyle hemen yüzünü de göstereyim. Burada insanımsı bir yüzü var. Dişleri var dikenli. Burada da herhalde gong çalınca böyle pençeleri çıkıyor ya. Sen gong çaldığı zaman bu da gözleri böyle oluyormuş. Omuzluklar yine. Burada buz gibi bir şey var, bilmiyorum. Buzumsu bir şey. Burada nece yazıyor bilmiyorum. Artık Korece mi yazıyorsa ne yazıyorsa. Burada kurt işareti var. Lord diğer ki bir önceki videomda da Lord Nas'ın arkasında kurt sembolü vardı. Gördüğünüz gibi bir de halatlı bir şey var. Neyse arkadaşlar. Hemen seti incelemem lazım. Direkt robotu. Kıyafetine değinmeyeceğim. Yüzü zaten gösterdiğimde aynı. Tek kapşonu böyle. Böyle kapşonu. Gördüğünüz gibi. Böyle şey var. Oku var. Aynı zaten. Birazcık acele ettim figürlerde. Özellikle Wolf Mask'lerde. Ama şimdi asıl şeyimize geldik, robota. Robotta şikayetlerim çok küçük olması. Acayip küçük. Acayip acayip küçük. Arkadaşlar. Buraya minifigürü oturtturuyoruz. Geçenki videoda dediğim gibi kılıç yeri var. Ben kılıç yerini takmayı seviyorum. Minifigürlerin eline takmıyorum arkadaşlar.
Burada kılıcı var. Bunu minifigürün eline takabiliyoruz. Burada da fırlatıyor arkadaşlar. Şöyle. Böyle ama yapmayacağım arkadaşlar. Atınca bayağı uzaklara fırlıyor. Ve parçaların küçük olması ya onları bulana kadar arkadaşlar çok zaman alıyor onu bulunmak isteyince. Neyse. Bu ne bilmiyorum. Nasıl desem. Bilmiyorum. Burada da aynısı var. Böyle. Şöyle. Bu sete çok incele, minifigürler hariç incelenecek bir şey yoktu arkadaşlar. Ama siz küçük yani like atmayınca ben küçük setler inceliyorum. Ama yani 50 like falan geldi. O zaman işte büyük büyük setlere. Mesela diyelim bu videoya 25 like gelsin, ben Fırtına Köyü'nü inceleyeyim. Bakın tamam. Ben 20 like gelirse Fırtına Köyü incelemesi gelecek. Şimdi görüşürüz.